Kılıcı, slime kılıcı, kaktüs kılıcı, bir de shulker kılıcı. Bunlar ilk videom için lütfen kanalıma like atıp ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen like ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi bunların görünüşünü yapıyoruz. Hadi. Hadi. Ha, arkadaşlar kasıyor biliyor musun? Birazcık kasabilir ama siz boş verin. Bununla Blaze kılıcı oluyor. Kılıcı. Ondan sonra şu şuranın şu Shulker kılıcıysa şu da şöyle. Şunu da atalım. Pardon arkadaşlar, yanlış almışım. Heh. Şu Shulker kılıcı oluyor. Ender kılıcıysa şöyle. Şöyle koyduğumuzda Ender kılıcı oluşuyor. Sonra ne kaldı? Kaktüs kılıcı. Kaktüs kılıcı aslında kolay. Kaktüs kılıcı aslında kolay. Kaktüs kılıcı sopa alarak kaktüs kılıcı oluşuyor. Ondan sonra slime kılıcı içinde slime'ları getiriyoruz. Slime'ı da yapıyoruz. Bu kadar gibi durun arkadaşlar, bitmemiş. Kömür de var. Kömürü de böyle koyduğumuzda ve işimiz bitiyor. Evet arkadaşlar, bugünkü videomun sonuna geldik. Bu inşallah beğenmişsiniz. Videomun sonu inşallah anneniz ve babanız ölümsüz olur ve kanalıma abone olmayı lütfen like atın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ve benim adım Muhammed. Unuttum da söylemeyi. Heh, ve bay bay.
Ben Muhammed Tatlı. Soyadım.